Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size promo kodları göstereceğim. Bu videoda eski promo kodları göstereceğim. İlk promo kodumuz Tweet Roblox. Görüyorsunuz siz de. Girdim diyorum. Burada Türkçe diline çevir diyorum. Bu kod zaten alındı diyor. Kullanıldı diyor yani. Süresi falan geçmedi bunların. İkincisi ise Spider Cola geçersiz mi? Ha, bunun süresi geçmiş arkadaşlar. Bunu yazmayız o zaman. Bu biraz uzun. Diyor ki SMYT HS Head Pones 2020. Görüyorsunuz siz de. SMYT H Allah'ım yarabbim. SMYT HS Head Pones 2020. Hizmet etmek diyoruz. Ben aldım az önce. Neyse, öbürüne geçelim. Bu da Amazon Nar Fal 2020. Hizmet etmek diyoruz. Hepsinin süresi geçmiş, bu ne ya? Öbür kodumuz ise şöyle Argos Wings 2020. Bu kod zaten alındı. Bu geçerli. Target Fox var 2020. Target Fox 2020. Bu kod zaten kullanıldı diyor. Siz de görüyorsunuz.
Burada da Narfal, yani Walmart Mix 2 Tile 2020. Bunu da bir dakika biraz daha yakınlaştırayım. Siz de görün. Görüyorsunuz zaten. Şimdi son olarak bonusumuz var. O da ne biliyor musunuz? Behood 2020 arkadaşlar. Alıyoruz. Promosyon kodu başarıyla kullanıldı diyor. Şimdi şeylere bakacağız. Aldığımız şeylere bakacağız. Kalsın böyle. Şuradan avatar diyoruz. Sadece size şeyleri göstereceğim. Yani promo kodları göstereceğim. O bonus dediğim var ya, bonus mu dedim hatırlamıyorum ama o dediğim şey bu. Hemen gösterelim. Bunu ben kendim aldım. Şu kalsın böyle. Tweet Roblox bu kuşu veriyordu. Spider kolay gözüküyor zaten. Narfal diye bir tane kodumuz vardı. O da bunu şey yapıyordu. Veriyordu. Adını unuttum. Target Fox 2020'de bu tilkiyi veriyor. Yeni kodumuz da bu. Açılsın. Buna biraz benziyor. Az bir şey. Hadi. Gördüğünüz gibi ben de az bir şey güzel gözüktü. Bu arada size bir sorum var. Bir saniye. Bir dakika. Hadi ya.
Bakıyorum hemen. Heh. Arkadaşlar, bir buna bakın. İyi bakın. Yani pek benzemiyor biliyorum ama bir de benim karaktere bakın. Az bir şey benziyorsa like atın ve yoruma yazabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. Sormak istediğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Sevgiyle kalın.